Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün ekibimizle birlikte oynadığımız Bşn rank maçlarıyla karşınızdayım arkadaşlar. İki tane maç koydum, ikisinde de güzel fightlar falan var. İkisini de izlemenizi öneririm, kesinlikle videoyu sonuna kadar izleyin. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olarak ve bu videoya like atarak bana destekte bulunabilirsiniz. İyi seyirler. Sen bize doğru oyna, aynen kanka yakınmışsın.
Watch out! Help!
Destek. Son bir. Ben bu lootları lootlayamadım çünkü çocukların lootunu. Adam önümde. Tamam, bu üçlünün dördüncüsü bu da. Ama halen birileri olabilir. Araç.
Watch out!
Helal kanka. Araç geldi.
Watch out! Marked a location.
Biri sattı ha. Helal.
3 kişi gördüm en az, bir kişinin canı az.
Let's go! Sorry.
Yok abi göremiyorum. Çocuğu bildiğin göremiyorum. 355 bin hatası yaptım kanka. Çok kötü bir hata yaptım. Alan da geliyor. Orada dur, basarlarsa bana haber et.
Watch out!
Canlar çok minimum. Minimum. Biraz vurdum kanka. Bize doğru gelecekler. Çık geri.
Watch out!
Seni çaktırmam ki.
Help!
Araç bunun için lazım ya. Ay kanka. Ne düşünüyorsun? Daha da kalabalıkla. Kapıyı aç bir info almayayım mı? Almayayım mı? Mantar var mı?
Impressive.
Var. Çok iyisin biraderim. Sis almak lazım kanka adamdan. Uy. Aldım ama. Yok kanka, alan böyle atarsa ne olacak? Daha 5 kişi var diyor hayatta ya. Şunların girdiği yere bak. Şuraya bir kafa yazsak.
DBS.
Adamlar ne tarafta?
Yaklaşmışlar la.
Ne taraftalar?
Tam karşımızda şu evde.
Watch out!
Bir de solunda.
Tamam, yavaş oyna.
Vurdum da şeride kanka, düşmedi. Helal. Ona da helal. Bir kişi mi kaldı?
Çattı.
Baydım.
Burada önümde. Gel bana.
Elinize sağlık.
Marked a location.
Sen bitirilecek yerde misin?
I'm really sorry. Watch out!
Sen oyun Murat oynama.
Abi oynamadım, sizi bekliyorum.
Geliyoruz kanka. Balkonda yatıyor.
Marked a location.
Bomba çektim ben de.
Can azaldı.
Bomba attım. Bomba attım Murat, çıkma dışarı.
Kapıyı sürdün la.
Bitti mi kanka?
Bitti.
Eline sağlık. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ekranda gördüğünüz diğer videolara tıklayarak onları da izleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.